Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Bakalım neler çıkacak. Sizden ricam dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bakın bu çay fincanınızın şöyle göstereyim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kısa süreliğine e, kahve falı, çay falı, kurşun döktürme bakacağım. Onu söyleyebilirim. E, bu iki üç hafta sürebilir. Ondan sonra hiçbir şekilde bakım yapmayacağım. Hazır bakıyorken, döküyorken herkes faydalanabilir. YouTube izleyicilerim özelde yüzde elli indirim yaptım. Sırf herkes faydalansın diye. Instagram sayfamın adı kahve falinda altı. Açıklama kısmına ve yorumlara da sabitleyeceğim. YouTube'dan geliyorum derseniz asistanımdan fiyat bilgisi alabilirsiniz. Başta belirtin ama YouTube'dan geldiniz. Ona göre size yüzde elli indirimli olacak. YouTube dışındakilerine daha farklı, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi iki üç haftalık bakacağım. Ondan sonra hiçbir şekilde bakım yoktur. Onu söyleyeyim. Hazır bakıyorken, döküyorken herkes yazsın. Güzel insanlar istiyorsanız. Şu an evin içinde bir dert koşturmacası var ailecek. Bunu çözüyorsunuz. Yani şu an eviniz içinde bir dert koşturmacanız var. Ailecek onu çözeceksiniz ve kafanız da rahatlayacak. Bir türlü çözememiş, çözememişsiniz ama <coughs> yakın bir zamanda çözüp kafanızı rahatlatıyorsunuz. Keyfiniz de yerine gelecek ve enerjiniz de yerine gelecek. Herkesin tabii ki kendine göre derdi sıkıntısı var arkadaşlar. Siz derdinizi, sıkıntınızı kendinize göre tabii ki toparlayacaksınız, düzelteceksiniz. İki tane ok var. İkisi de sizi gösteriyor. Biri aşk oku, biri para oku. İkisi de gelecek size. Hem de fazla fazla gelecek. Kafanızın üstüne üşüşenler var. Böyle karışanlar, müdahale edenler var. Bunlar artık karışamayacaklar ve müdahale de edemeyecekler hayatınıza hiçbir şekilde güzel insanlar. Bir kırmızı çizgi oluşturacaksınız. Kim bunu geçmeye çalışıyorsa onu hayatımdan çıkartacağım diyorsunuz. Evet, onu hayatınızdan çıkartacaksınız. Kim sizi geçmeye çalışıyorsa. Etrafınızda böyle bazı şeyleri göremiyorsunuz şu anda, göremiyorsunuz. Bir şeyler var. Gizli saklı böyle dönüyor. <coughs> Onları yakın bir zamanda göreceksiniz. Hiç şu anda göremiyorsunuz, kaçıyor gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Ama onları dikkatli davranarak onları tek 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 göreceksiniz arkadaşlar. A, S, M, Y harfi size büyük bir adım atacak. Bu adımı telefonla atacak. Bayan bu, isminde soy isminde bu harfler olabilir. Büyük bir adım atıyor size.
Sorguya çekeceksiniz. Yani şu an siz hayatınızdaki kişiyi sorguya çekeceksiniz. Çünkü şüphelendiğiniz bazı şeyler olacak. <coughs> Sorguya çekeceksiniz. Bakalım ne yapıyor? Onları öğrenmem lazım diyorsunuz ve öğreneceksiniz. Sabır sabır nereye kadar arkadaşlar? Sabrınız çatlıyor. Yumurta gibi böyle bir sabrınız çatlayacak. Aile içinden birine böyle e, bağırıp çağıracaksınız. Sinirden, sıkıntıdan dediğim gibi bağırıp çağırıyorsunuz. Ayağınıza takılan taş var. İş ve aşkla ilgili taşlar. O taşları siz hayatınızdan göndereceksiniz. Bu taşlar ayağınıza çok fazla takılıyor. Siz bunları hiç merak etmeyin. Hepsini teker teker hayatınızdan göndereceksiniz arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim. Kalabalık bir ortama gireceksiniz böyle bir iş için. Bir koşturmacanız olacak. Bu yılın sonlarına doğru. Bakın Ağustos'un sonuna yaklaştık arkadaşlar. Eylül ayına girmemize çok az kaldı. iki bin yirmi beşteyiz. Bu yıl bitmeden işle ilgili kalabalık bir ortama gireceksiniz. Size çok iyi gelecek ama. Bayağı bir şeyler öğreneceksiniz. Hayatınızı daha böyle yükseğe çıkartmak için çok çabalıyorsunuz arkadaşlar. Ve çıkartacaksınız. Çabalınız karşılığını bulacak. Etrafınızda şöyle söyleyeyim. Baktığınız, takip ettiğiniz kişiler var. Yani onların hayatını merak ediyorsunuz böyle. Artık onların hayatını da merak etmeyeceksiniz. Yani şu an kimin hayatınızı, hayatını merak ediyorsanız artık hiçbir şekilde merak etmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü onlarla artık ilgilenmeyeceksiniz. Burada sebepsiz yere sizden küsmüş gitmiş biri var mı? Ayrılmış böyle sebepsiz. Bu kişi şöyle söyleyeyim, büyük bir pişmanlık yaşamış, geri dönüyor. Kabul eder misiniz? Size kalmış ama bir geri dönme var. Bir tekrar bir geri dönüş, bir U dönüşü var yani. Geri vites atacak, onu söyleyeyim size. Yanlış anlaşılmışsınız siz. Şu an konuşuluyorsunuz ve yanlış anlaşılmışsınız. Gelip telafi edecekler. Çok yakınlarınızdan birileri. Aklınızdan çıkmayan biri var. Yani bu kişi aklımdan, fikrimden <coughs> bir türlü çıkmayan bir kişi diyorsunuz. O da aynı şekilde. <coughs> O da sizi düşünüyor. Aklınızdan çıkmıyor. Aklı, fikri hep sizde. E, bu kişinin sizinle ilgili var kafasında böyle güzel böyle planlar, bir düşünceler var. Hadi bakalım ne olacak.
Üzerinizdeki ağırlığı, yorgunluğu, bitkinliği atıyorsunuz. Bir türlü atamamışsınız ama atıp yeni yeni kararlar alacaksınız. Geleceğiniz için, aileniz için, sevdikleriniz için çok güzel yeni kararlar alacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yolunuzu kesecek sizin. Yani sizin ayrıldığınız kişi geliyor ve sizin yolunuzu kesecek. Çok şaşıracaksınız. Bu zamana kadar nerede yani? Ona diyeceğinizi deyip geri çekiliyorsunuz. Ama pişman, onu söyleyeyim. Size iki tane kocaman pencere açılıyor arkadaşlar. Sizi rahat ettirecek, mutlu ettirecek, sevindirecek iki tane müthiş, çok güzel bir pencere açılıyor. Bu pencerelerle beraber içiniz de rahatlayacak. Böyle yavaş yavaş artık böyle kendinize geleceksiniz. Sizinle uğraşanlar var. Bunlar artık sizinle uğraşamayacaklar dostlarım. Yani kim sizinle ne konuda uğraşıyorsa artık bunlar sizinle hiçbir şekilde uğraşamayacaklar. Onu söyleyebilirim size. Çok çabalıyorsunuz kendiniz için. Bir yerlere böyle varabilmek için çok çalışıyorsunuz, çok çabalıyorsunuz. Bir varış noktanız olacak, çok da güzel olacak. Sizi mutlu edecek ve sevindirecek bir şekilde çok müthiş varış noktalarınız olacak. Şöyle söyleyeyim, bir otobüs ve uçak yolculuğunuz var sizin arkadaşlar. Size huzur verecek ve sizi çok da rahat ettirecek bir otobüs bir de uçak yolculuğunuz var dostlarım. Ne yapsanız ne etseniz şu an yaranamıyorsunuz siz. Yani hayatınızdaki kişiye ne yapsam, ağzımda kuş tutsam yine yaranamıyorum diyorsunuz. O yüzden artık o kişiye karşı hiçbir şey yapmayacaksınız. Yani madem yaranamıyorum, hani bir işe yaramıyorum. Hiçbir şey artık yapmayacağım. Kendi ne hali varsa görsün diyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim, enerjiniz çok düşmüş. Hedefiniz de, enerjiniz de o kadar çok, o kadar çok düşmüş ki siz bir an önce kendinizi toplayacaksınız. Çok böyle kendinizi salmışsınız ama bir an önce toplayacaksınız arkadaşlar.
Her zaman gördüğünüz kişi size surat yapmaya başlayacak. Yani siz de şaşıracaksınız. Ben bu kişiyi görüyorum. Hiç böyle yapmıyordu. Bir anda böyle size karşı surat yapmaya başlayacak. Çok şaşıracaksınız. <clears throat> Diktiğiniz şeyler büyüyor arkadaşlar. Böyle güzel şeyler ekmişsiniz ki şimdi onlar büyüyor büyüyor. Hep size gelecek. Ve çok özel, çok da güzel bir şekilde gelecekler size. Çok çabalıyorsunuz. Çok koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bunların karşılığını, mükafatını da alacaksınız arkadaşlar. Yani elinizden her şey geliyor, her iş geliyor. Ve bunları bir bir teker teker de tek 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 yapacaksınız arkadaşlar. Yani hazır sağlığım yerindeyse çok şükür niye çalışmayayım ki diyor, niye koşturmayayım ki diyeceksiniz, yapacaksınız. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Oo, dileğiniz nasıl akıyor bakın. Müthiş. Size huzur verecek, mutluluk verecek, sizi rahatlatacak. Yani dileğiniz çok müthiş, çok süper bir şekilde akıyor yani öyle söyleyeyim. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. İlacınızı buluyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Sonunda siz ilacınızı çok özel, güzel bir şekilde buluyorsunuz. O kadar temkinli şu anda ilerliyorsunuz ki çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Aile içinde bazı böyle üzüldüğünüz konular var. Keyifsiz olduğunuz konular var. Onları siz toparlayacaksınız arkadaşlar. Böyle aile içinde biraz sizi yormuş, üzmüş ama <clears throat> hiç merak etmeyin. Bunları düzelteceksiniz. Tek tek de böyle hepsini toparlayacaksınız. Beklediğiniz biri ya da bir haber var mı arkadaşlar? O beklediğiniz biri de geliyor. O beklediğiniz haber de geliyor. Yani eli kulağında diyebilirim yani öyle söyleyeyim size. Çıkmazda olduğunuz sokaklar var. Onlardan tek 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 hepsinden kurtuluyorsunuz. Siz arkadaşlar bir risk alıp büyük bir işe girişebilirsiniz. İlk başta böyle bir korkacaksınız ama sonra halledeceksiniz. Yani büyük bir risk, yani hayatımın kurtulması için yapmam lazım diyorsunuz ve yapacaksınız. Çıkmazda olduğunuz sokaklar var. Onlardan siz bir bir böyle teker teker adım adım kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani çıkmazın içindesiniz. Bir türlü kurtulamamış. <laughs> Kurtulamamışsınız ama yakın bir zamanda hepsi tek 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 hayatınızdan yol alıp gidecekler.
yirmi beş ve yirmi yedi rakamı var burada. Yani yirmi beş yirmi yedi yaşlarında <coughs> bir bayan size şöyle söyleyeyim. Gerekeni söyleyecek. Susmuş susmuş, saklamış, söylememiş. Ama şimdi gerekeni size söyleyecek arkadaşlar. Bu yaşlarda bir e, genç bir bayan yani, öyle söyleyeyim size. Çok koşturmacalarınız var. Sağa sola her yere böyle koşturuyorsunuz. Bütün işlerimi halledeyim, planlarımı yapayım, dileklerimi gerçekleştireyim diyorsunuz siz. İnşallah planlarınızı <laughs> yapacaksınız ve inşallah da dileklerinizi gerçekleştireceksiniz. Ama biraz da böyle vakti zamanı var arkadaşlarım benim. Onu söyleyebilirim size. Uzun bir yola giriyorsunuz. Şu an <coughs> hayatınızdaki kişiyle bu uzun yola giriyorsunuz. Bu yol ikinize de çok uğurlu gelecek. Çok şanslı, çok da bereketli gelecek. İkisinize, ikinize de yani, öyle diyeyim size. Büyük bir aşk var burada arkadaşlar. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Burada çok müthiş, çok güzel, büyük bir aşk var. Bu aşk sizi çok sevindirecek. Çok sevindirecek ve çok da rahat ettirecek. <coughs> Müthiş. Yani bu zamana kadar böyle bir aşk bulmadım yani diyeceğiniz bir aşk. <coughs> Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. En azından hayırlısı olsun. Hayırlısıysa olsun, hayırlıysa hiç olmasın. Böyle dua etmek gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, imzayı atıp almak istediğinizi alıyorsunuz. Yani sizin imzalık bir işiniz var. Bir türlü böyle çözememişsiniz, böyle halledememişsiniz. Ama siz bu sefer bu imzalık işinizi çözeceksiniz ve halledeceksiniz. Kafanızı da rahatlatacaksınız. Şu an kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, kafanızı rahatlatacaksınız. Çalışma arkadaşlarınızdan iki kişiyle büyük bir tartışmaya girebilirsiniz. Aman aman e, dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Artık böyle keyfiniz yerine geliyor. Yavaş yavaş dileklerinizi, <clears throat> isteklerinizi, arzularınızı gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle keyfinizi hiç merak etmeyin. Yavaş yavaş yerine gelecek. Çok koşturuyorsunuz, sağlam işler yapacaksınız. O kadar çok koşturmacanın karşılığı geliyor elbet. Yani o kadar koşturdum, gecemi gündüzüme verdim. Bir hani karşılığı olması lazım diyorsunuz ve bir karşılığı da inşallah olacak arkadaşlar. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Evet arkadaşlar, Instagram sayfam dediğim gibi kahve falinda altı. Kahve falı, çay, kurşun döktürmek istiyorsanız mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.